Evet. Çetin Şahin. Hocam merhaba, İzmir'den Çetin Şahin. Her zaman size soru soruyoruz. Biraz da size sonuçlardan bilgi vermek istedim. Bu sonucu diğer platformlarda zevk ile paylaşacağım. Bugün üç aylık şeker kontrolüm için dahiliye uzmanına gittim. Yapılan tahlillerde üç aylık şeker ortalamam yedi nokta dörtten beşe düşmüş. Maşallah. yedi nokta dörtten. Açlık şekerim üç yıldır yüz elli idi. Şu anda yüz dörde düşmüş. Açlık şekeri üç yıldır yüz elliymiş. İlk defa yüz dörde düşmüş. Trigliserit, kolesterol, böbrek değerleri mükemmel çıktı. Karaciğer yağlarım sıfırlamış. Alete asetesi. Doktorum bundan sonraki kontrolde böyle çıkarsa ilaçları tamamen keseceğiz dedi. Tabii doktorum gurmar seti kullandığımı bilmiyor. Doktorun haberi yok gurmar seti kullandığını. <laughs> Kullansa zaten, söylese zaten yasaklar doktor. Ancak üç ay sonraki kontrolde doktorum sürpriz ile öğrenecek. İnşallah bu şekilde Candida'dan kurtulursam yeniden doğmuş gibi olacağım. Candida'dan kurtulursunuz Cordyceps seti kullanarak ama